Bilgisayar modifiyesinden merhaba arkadaşlar. Ee, müşterimizin internetten hazır aldığı sistem e, kurulu bir şekilde geldi ama ekran kartlarını biliyorsunuz bunda e, açmadan sıfır şekilde yolluyorlar. Ekran kartını kendi montajladıktan sonra bir türlü görüntü alamadı. E, bize getirdi sistemi. İlk olarak ekran kartını söküp denedik. E, tabii kendi kartımızda görüntüyü hemen aldık. E, kendi kartını denedik. Başına bir şey gelebilir veya e, sıfır kartta bir hata olabilir gibisinden. Onda da bir sorun bulamadık. E, sorun anakartın BIOS'unun eski olması. Hani normalde işlemcilerde BIOS eski olunca görüntü alamama sorunu vardı ama e, A M D'nin yedi bin serisi ekran kartlarında yeni bir sorun daha teşkil ediyor. Eski BIOS'larda çalışmamazlık yapıyor arkadaşlar. E, bu bilgiyi de internette olmadığı için sizlerle paylaşmak istedik. BIOS'u güncelledik. Ekran kartını tekrar taktık. E, sorunsuz bir şekilde sistemi çalıştırabildik arkadaşlar.